Amirim.
İyi günler. Alp oğlum.
Hastaneye yetişiyorum Metin amca.
Yavuz abi mi? Bulunmuş mu? Neredeymiş şimdiye kadar?
Konuşmamış hiç. Bulduklarında yol kenarında baygın yatıyormuş.
Oğlum var mıydı bir hastalığı öyle yol kenarında kalacak kadar?
Ya bildiğim yok Metin amca. Bir kendine gelsin anlayacağız.
Tamam. Çok geçmiş olsun. Sen şimdi bir an önce babanın yanına koş. O eski topraktır. Birkaç güne toplar kendini. Ayrıca bir şeye ihtiyacın olursa evin adresini biliyorsun. Hadi.
Hoş geldiniz amirim. Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar.
Geçmiş olsun amirim. Var mı bir ihtiyaç, iyi mi Çınar?
İyi iyi, turp gibi ayaklandı bile.
Zehra, al kızım şu dosyayı. Ha, <laughs> Metin. Ben de tam seni arayacaktım. İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Hayır olsun müdürüm.
Gel gel, anlatırım. Biraz yokuşlu oldu ama sonunda düze çıktı Çınar ha Metin?
Allah şükürler olsun.
Otur Metin, otur. Baştan beri belliydi. Bu işte başka bir Çapanoğlu oldu. Yoksa senin büyüttüğün evlattan yamuk olmaz.
Estağfurullah müdürüm. Biraz zor oldu tabii. Öyle ailece biraz sallandık ama bitti çok şükür. Böylece bizim izin de bitti. Yeter. Yarın diyorum mesaiye başlayayım.
Ha şöyle ya. Sensiz buraları yetim kaldı Metin.
Siz ne diyecektiniz bana müdürüm?
Ha, bak şimdi orada müjde var. Müjdemi isterim, baştan söyleyeyim. Ödül verecekler sana. Meslekte üstün başarı ödülü. Bence çok doğru bir karar. Tam isabet yani. Artık sonrasında şöyle bir kutlama yaparız ha. Evlatlarında sağında, solunda böyle büyük bir kutlama.